Bak Ümit'i anlatayım size. Ümit. Ümit geldi. Bir arkadaşımız var. Kırklareli Kofçaz aşağı Kanara köyünden mi? Ne bir yerden. Neyse gitti geldi bu dedi ki ya dedi bir yer bizim orada bir taş var dedi. Kayalık dedi. Büyük bir böyle taş. Onun dedi ortasında bir delik var. Deliğin içinde mağara, mağaranın içinde altın var dedi. Arıyorlar yeri, biz bulduk dedi yeri. Lan arkadaş ne yapalım ne yapalım, toplandık aynen böyle sabahleyin gittik arkadaşlarla. Kim vardı? Kadir, Recep, ben, Ümit, Yıldıray. Beş kişi gittik. Yo Hakan vardı, Hakan vardı. Hakan vardı. Beş kişi gittik.
Bayağı da kalabalıkmışsınız abi.
Kadir, Kadir yoktu tabi. Gittik neyse sabah erkenden kalktık, poğaça moğaça aldık. Ye, yiye yiye gittik. Dedik ki köye gidiyoruz. Köyde yemek yeriz öğlene kadar. Gittik. Alan gittik köye, dedik ki hadi gidelim bakalım şu yere. Gittik, dağ geziyoruz, taş geziyoruz. Anamız ağladı sıcaklıktan. Ulan yandık kavruldu. Vallahi billahi dereden su içtik. Yosun tutmuş dereden ya, su içtik. Neyse geldik. İkindiye yakındı falan geldik. Böyle güneş tabi Ağustos ayıydı. Güneş tepeden vurmuş kavurmuş bizi. Ulan bir geldik. O ateş yakmışlar. Çay var. Leğenin içinde keçi mi koyun mu ne kesmişler. Ulan dedik ziyafet var anasını satayım. Ulan ziyafet var, bekle bekle bekle, hiçbir şey yok. O ona bakıyor, bu buna bakıyor, lan bu kime bu. Lan dedim dur şimdi ben anlarım. Dedim ki çocuklar hadi kalkalım dedim, yolumuz uzun anca gideriz. Ulan o Ümit'in babaannesi demesin. Evet be kız hanım siz kalkın anca gidersiniz, yolunuz uzun. Ay dedim senin anan avradını sikeyim. Ümit senin nenen koyayım. Ümit deden koyayım. Artık Ümit'e gelene kadar sövdüm. Garibim Ümit hiçbir şey de değil. Çocuğun suçu yok ama işte o nenesiyle dedesi. Koyayım o kuzu, kuzuyu kime yedirdiler ama. Öbür tarafta soracağım onlara. Öyle de bir şeyimiz var.
O kadar gitmiyorsun abi.
Vallahi ya yemin ederim ya.